Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere maalesef video atamamıştım çünkü evde değildim dostlar. Ama bugün sizlere kanalımızın ilk videosuyla selamlıyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Çok güzel soru. Bugün milliyetçilik seviyemizi üç x seviyeye çıkartacağız dostlar. Yani üç level yukarı çıkartacağız. Çünkü neden olmasın? Şimdi ne yapacağız peki milliyetçilikten kastım? Her yeri Türk devleti yapacağız dostlar. Bir an konuşmayı unuttum, kusura bakmayın bunun için. Ama önce aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz beğenmeyi, henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her beş yüz beğenide yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum dostlarım. Şimdi editöre tıklıyorum. Editörden senaryomuz ayarlarını yapacağız. Sonrasında ise oynayışa geçeceğiz dostlar. Bir senaryo öğretmenimden oynayacağımız senaryoyu sizlere de buradan göstereyim. Görüyorsunuz ki Türklerin Dünyası yirmi üç Mart iki bin yirmi iki senaryosu. Bunu seçtikten sonra sonraki sonraki diyerek ayarlarımızı görebilirsiniz buradan. Normal Age of History'da hazırlandığı için buff ve debuff oranları kötü ayarlanmış durumda görüyorsunuz ki. O yüzden bunu buraya çekiyorum. Tamam mı? Bunu da aynı şekilde bunun çaprazlamasını yapacağım. Çünkü eğer eşit yaparsanız oyununuzda sorun çıkabilir dostlar. E, herhangi bir event var mı? Yok. Güzel. Event eklenmemiş. Teknoloji seviyelerini şöyle bir kontrol edelim. Mesela Türk, Türkiye'nin teknolojisi kaç? Veya oyunda Türkiye var mı? Evet, e, ismi Türkistan olmuş bu arada ve sıfır nokta seksen beş teknolojiye sahip arkadaşlar. Ya etrafta fazladan fazladan bir sürü Türk devleti var işte kısaca. Buradan kaydet dedikten sonra istersen sonradan oyunumuza bir geçelim dostlar. Şuradan geri yapıyorum. Oyunlardan senaryomuzu açabiliriz. Güzel. Şimdi buradan Türkistan'ı seçiyorum. Seçeneklerimiz, zorluğumuz efsanevi, savaş sesimiz klasik, oyun hızımız yüzde yüz iken el bu şekilde kalabilir. Buradan Malezya'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki yetmiş altı milyon kırk dört bin nüfusumuz varken otuz altı milyon sekiz yüz doksan beş bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlarım. E, bu arada sizlere güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki ben sizlere üç veya beş gün önce kendi senaryomu yaptığım adında bir tane video paylaşmıştım dostlar. Yani kısadan bin dört yüz kırk bir senaryosu oluşturmuştuk. Onu canlı yayında yapacağım dostlar. Sizlerle birlikte kendi devletlerimi sıfırdan yerleştire yerleştire güzel bir senaryo çıkartacağım. Ve sizlere de bunun linkini paylaşacağım. Haberiniz olsun. Böyle bir video yayın isterseniz lütfen yorumlara yazın. Elimden gelince farklı farklı yayınlar yapmaya çalışırım. Haberiniz olsun dostlarım. Şimdi bunların hepsini ayarladıktan sonra gelin şöyle bir teknolojimize el atalım. Şimdi bizim hedefimiz Turan olacağı için e, Turan'ımız da var zaten, güzel. Bir an yok zannettim. Hedefimiz Turan olacağı için arkadaşlar ordu bakımımızın en az nereden baksanız otuz olması lazım. Yani ben bu görüşteyim. Ben toplumumun, topluluğumun savaşçı olmasını istiyorum. O yüzden bunu otuz tane vermeye çalışacağım. Bu arada sizlere dün neden video atamadım açıklayayım arkadaşlar. Dün YouTube'da bir bug çıktı. Yani kendi yetkililere de ulaştım aynı şekilde. Videoyu paylaşıyorum. Bir anda gizliye dönüyor video otomatikman. Zaten paylaştığım short videosundan da anlayabilirsiniz. O yüzden dün maalesef videolarımın hepsi gitti. Bugün sizlere yeniden video çekiyorum. Ee, inşallah bugün bir daha aynı sorun çıkmaz ama yetkililer zaten yanına ulaştı ve bir sorunların düzeltildiğini söylediler. O yüzden bugün yine kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyorum sağlığımıza, yani insanlarımız malum savaşa gideceği için burada e, sağlığa çok fazla önem verilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Bunu on yaptım. Aynı şekilde yönetime de beş tane verip burayı kapatabilirim. Şimdi bizim Türk Turan'ı kurmamız için önümüze nereler engelmiş? Şöyle bakalım arkadaşlar. Ah be. Ya bunlar benim ittifakım değil mi? Gerçekten olamaz böyle bir şey ya. Keşke ittifakım olsalar. Hepsini toplaya toplaya giderdim. Aslında şöyle yapabiliriz. Biraz oynasak ya da ilişkilerimi yüksek, yükseltsek. Bunlarla Turan kurabiliriz de Bloody Avrupa'da öyle bir şey zor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bloody Avrupa, Avrupa'da birleştiğiniz zaman toprakları bayrağını bayrağı değiştirip normale çeviriyorsunuz ya. Bloody Avrupa'da öyle bir şey yok. Çeviremiyorsunuz. Neyse o. Sağ son oyunumuzu hızlandıralım. Turan kurmak için önümüzde çok büyük engeller var ama ben önce Ermenistan, Gürcistan gibi devletleri topraklarıma katacağım dostlar. Zaten şu an dünyada birinci sıradayız çünkü diğer müttefiklerimizle birlikte hızlı bir şekilde geliştiğimizden dolayı bunlar. Araştırmaya biraz önem vereceğim. Şimdi öncelik olarak şöyle bakıyorum. Yunanistan, Sırbistan, Romanya. Ben her videoda Yunanistan'ı fethettiğim için bugün önce Romanya'dan başlayacağım. Sonra Sırbistan, Yunanistan diye gideceğim dostlar. Buradan hemen askerlerimizi basıyorum. Şuradan hemen basalım bakalım. Hızlı bir şekilde gelişeceğiz bakalım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi aşağıdan abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın kırk bine çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hedefimiz elli bin. elli binden sonra ise Allah nasip ederse yüz bin gelecek. yüz binde gerçekten sizlere güzel bir etkinlik planlıyorum. Bak ama gerçekten belki Facecam'de bir yayın yapabilirim dostlar, haberiniz olsun. Şimdi diplomasiden direkt olarak savaşımızı ilan edeceğim. altı milyon ekonomisi varmış ya da etmeyeceğim arkadaşlar. Biraz daha asker basacağım. Çünkü bu kadar askerle bırak ben bir yere almayı, hiçbir yeri fethedemem. O yüzden şöyle askerlerimizi basalım. Bu arada yağmalama falan yapmayacağım arkadaşlar. Yine söyleyeyim de yani. Buralardan daha fazla asker çıktığını gözlemledim. O yüzden tüm askerlerimizi toplayıp hızlı bir şekilde fetihlere devam edebiliriz açıkçası. Daha fetih yapmadık ama yapacağız Allah nasip ederse. Şu şekilde buradan yetmiş altı bin. Bu arada topluluk sayfamızı kesin takip edin dostlar. Çünkü toplulukta haberler, manşetler, belki de bazen capsler falan paylaşıyorum. Yani takip ederseniz mutlu olurum orayı da. Gerçekten bu arada topluluk sayfamız YouTube kanalımızdan daha aktif. Evet, dört yüz seksen yedi bin. elli üç bin. beş yüz. Tamam, ben bu kadar askerle bence V S atabilirim artık. Savaş ilan et yapıyorum. Araştırmaya biraz daha önem verelim. İki tane gelmiş zaten. Ordu bakımına biraz daha verdikten sonra ben savaşımızı ilan etmiştim zaten. Hızlı bir şekilde her yere fethede fethede gideceğim dostlar. Ya, toprak sayımızın eşit olmasından dolayı tüm askerlerimi hızlı bir şekilde dağıtabiliyoruz, görüyorsunuz ki. Oh mis gibi. Age of History'da içeriğimin sınırsız olduğunu düşünüyorum ama ben. Bazen içeriğim bitiyormuş gibi oluyor arkadaşlar ama bitmiyor. Senaristlerim sağ olsun yardım ediyorlar bana. Güzel senaryo üretiyorlar. Onlar sayesinde belki de günlerimizi kurtarıyoruz. Onlara da buradan teşekkür ederim. Eğer sizlere de teşekkür etmek istiyorsanız arkadaşlar senaryoları indirerek destek olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında hem Bloody Avrupa'nın linki hem de bu senaryonun linki mevcut durumda. Eğer senaryonun linkini bulamıyorsanız da web sitemize zaten gelerek bulabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun.
Ee, şunları şu... Tamam. Romanya'dan ufak bir direniş geldi. Lakin ben onun başkenti düşürmüşüm zaten. Biraz sonra otomatikman düşecektir. Peki bu sormuşsunuz yorumlarda. Bu düşme neye mantıklı olarak çalışıyor arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Şu bakın yüzde elli ya. yüzde elli falan üstüne çıktığı zaman otomatikman düşebiliyor. Bazen yüzde altmışta bazen yüzde yetmişte. Yani şuna bağlı olarak değişiyor, haberiniz olsun. O sizden ne kadar toprak alırsa alsın onun topraklarının yarısı gittiyse zaten bu savaş bitmiş demektir. Onu da söylediğime göre. Evet şimdi ben Allah'a şükür mantıklı oynadığım için bakın oraları alacağım şimdi. Bugün çok fazla Allah'a şükür diyorum. Düşürdük, hepsini aldık. Allah'a şükür. Hmm, yine başladım. Ee, Europa Universalis dörtte biliyorsunuz ki orduların hepsini bir yere topladığınız zaman debuff yiyorsunuz arkadaşlar. Yani debuff kötü bir şey arkadaşlar. Nedir bu? Mesela günde beş lira kazanıyorsunuz, artık üç lira kazanırsınız. O şekilde düşünün. Debuff buna deniyor. Zarar kısaca. Age of History'da Allah'a şükür öyle bir şey yok. Bak yine dedim. Bugün ne oluyor kardeşim ya? Neyse. Allah'a şükürden bir şey olmaz arkadaşlar. <laughs> Toplamda biz bir nokta üç milyon kayıp vermişiz. Onlar bir nokta sekiz milyon kayıp vermiş. Yoksa e, düşünsenize. Evvelsi gün devletten bir mesaj geliyor. Seni Diyanet İşleri Bakanlığı'na atadık. Ne dersiniz bu duruma? Allah'a şükür deriz. <laughs> Tamam, devam edelim. Bugün biraz fazla güldüm arkadaşlar. Asimilasyonlarımızı yapacağım. Büyük ihtimal isyan çıkma ihtimali çok yüksek. Kendi topraklarımdan bahsediyorum. Çünkü bakın ben buralardan hayvan gibi asker bastım arkadaşlar. Bak. Bir tane doksan dört gördüm. İsyan geliyor. üç, iki, bir. Hadi isyan edin. Bu arada yeni oyun aldığım serisinin ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Şu an çok fazla da arka... Oha. Aha bak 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 bu ne? Assassin'e. Festival yap. Büyük ihtimal tutamayacağız arkadaşlar. Bak şimdi. Aha bir şey oluyor. Dahadan yine festival yapabiliyor mu? Yatırım yapayım. Bak sizi çok seviyorum. Bir festival daha. Adamlar isyan edecekken isyandan döndüreceğim. Bakın şimdi. <laughs> İsyandan dönmeye başladılar. Aferin oğlum, medeniyetinizi sevin, devletinizi sevin ya. Adamlar harbiden isyana bıraktılar. Biz evimize gidiyoruz diyorlar. Festivale devam ki. Oley oley, isyan etmesinler diye festival yapan Sezer olur gibi. Bakın festivallerin turlarını uzatmışlar. altı beş yedi gün boyunca festival yapıyoruz. Bir festival daha. İsyandan döndürdük bu sayede. Şimdi ben burada savaşlarıma devam etmek istiyorum. Niye? Çünkü sizlere bir söz verdim. Şurayı da al yapabilir miyiz hocam? Dobriç'i unutmayın. Bu adamda fazla bir asker olabilir. Ama olsa ne yazar? Ben direkt savaşımızı devam edeceğim. Fransa'yı bu arada çok seviyormuş. Aferin. Ben de seni seviyorum. Gel bakalım buraya.
Başkentten şu askerlerini, o askerlerini dedim. Askerlerin hepsi gidebilir arkadaşlar. Başkentte çünkü gördünüz mü? Ben çok iyi bir komutanım ya. Al bakalım. Bu arada dün sizlere attığım Türk hükümdarların sesleri adındaki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten hepsine cuk diye oturdu. Benim çok hoşuma gitti. Belki sizin de hoşunuza gidebilir. Evet, az kaldı. Burada iki yüz elli bin ordu var. Ve iki yüz elli bin ordu seksen binlik ordunun üzerine giderse naneyi yerler. Asker al yapacağım. Bakın bu arada bir bug'tır bu. Asker alırsınız. Sonra bir tek de oraya asker al yaparsanız yine aynı sayıyı verir sizlere. Bakın altmış iki bin ya. Gördünüz mü? Bu bir bug. Aynı sayıda, aynı sayıda askerler çıkartabiliyorsunuz kısaca. Tamam, düşürmeyi başardık. Çok güzel. Buraya gidemesine buraya da asker yollayacağım. Ama yanlış yere asker yolladım, farkına varmışımdır. Evet, çok güzel. Baya, oha, baya hızlı düştü ha. Fark ettiğim üzere eventli senaryoları daha çok seviyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ekrana, e, sürekli olarak bildirimler falan geliyor. Bu da sizin hoşunuza gidiyor. Uğraşıyoruz. Ekibimizde güzel bir senaryolar çıkartacağız inşallah yine. Kayoba senaryosu gibi güzel bir senaryo çıktığını düşünsenize. Onu bu arada ben ekibimle birlikte üç günde yapmıştım arkadaşlar. Yani üç günde güzel bir senaryo çıkarttığımızı düşünüyorum. Ama tabii şu an kayboldu. Bulabilirsem paylaşırım. İstiyor musunuz hala? Asimilasyonlarımızı onaylayacağım. Ya şu fetihlere bakar mısın? Şurayı böyle komple aldım ya. Allah'ım ne güzel fetih yaptım ya. Allah'a şükür. Evet, yirmi altı diplomasi araştırma. Of. Ki of, şuna bak. Bakalım diplomasiden Osmanlı falan var mı ya? Sürekli Osmanlı şey var. Komünistliğimi ilan ettim. Arap İslam Cumhuriyeti. Sahte Araplar. Yani sahte şeyciler. Müslümancılar. Evet, bunları aslında fethedebiliriz ya. Veya ben aslında hep Osmanlı sultanlarının yaptığı gibi değil de bu sefer Avrupa'ya açılma planını devreye so- Oha. Lan ben size haritayı göstermeyi unuttum. Endülüs kurulmuş mesela buraya. Buraya bak. Akun İmparatorluğu gelmiş. Buraya Bosna Hersek. O da Türk devletidir arkadaşlar kendisi, haberiniz olsun. Burada Baş Kürdistan var. Burada Doğu Türk. Bu arada bunu Kürdistan'da sakın benzetmeyin. Bu farklı. Doğu Türkistan var. Burada e, aynı şekilde Çin bu değil. Moğolistan var. Moğolistanlılar da Türktür bu arada. E, burada yine ben varım. Lan ne oluyor bekle. Ha, tamam buradaymış. Ee, başka neyimiz varmış? Şöyle bakayım bir. İskoçya var. İskoçyalılar Türk değil. Arap. Amerika. Tamam tamam gösterdim ama birkaç devlet yok olmuş olabilir arkadaşlar. Yani onda da yapacak bir şey yok yani. Yap-, ne yapalım? Dayanamamışlar. Kavga da olmuştur. Şöyle basalım askerlerimiz yüz on bir bin. Hedef Ak- Müslüman e, Türk kardeşlerimizi almayı planlamıyorum ama Ukrayna'yı almayı planlıyorum. Aha. Asker sayılarını görmem normal mi? Ay seni yerim ben. Zelenski ne yapıyorsun lan? Cezayir'le müttefiklik kurmuş. Sen kim, Cezayir kim ya? Gözünü seveyim ya. Hadi sen de alayım da bari. Sınırda. Çok güzel. Artık birbirimizi seviyoruz arkadaşlar. Birlik, bir, e, birlik kuracaktır büyük ihtimal benimle. Kursak mı? Kuralım ya. Bakalım bug'dan kurtulabiliyor muyuz? Birlik oluştur. Reddetti kendisi. Neyse dostlarım, kardeşlerim, senaryo bu şekildeydi. Daha fazla oynardım ama vaktim az çünkü videoyu yetiştirmem gerekiyor. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Aşağıdan videomuzu beğenin lütfen ya. Bakın beş yüz beğeni bizim için çok önemli. Hani her videoda en az beş yüz beğeni geçebilsek biz gerçekten güzel bir hedefe hizmet etmiş oluruz gerçekten dostlarım. Aşağıdan beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.